Merhabalar. Uzun zaman sonra yeniden Ankara'ya geldik. Güzel bir etkinlikte sizlerle buluşmak hakikaten çok çok güzel. Konuşmaya başlayalı herhalde bir beş on saniye olmuştur değil mi? Bir on saniye kadar olmuş olabilir mi? Hadi beş saniye olsun, biraz daha böyle iyimser gidelim. beş saniye ne kadar da böyle az bir süre değil mi? Ne kadar böyle beş saniye kıymetsiz bir süre. Aslında sadece şu girişi yaparken bile yaşadığımız o beş saniye içerisinde dünya üzerinde gerçekleşen birkaç tane olayı söyleyeyim. Arkasından tam bir giriş yapalım, hadi gelin. Sadece o beş saniye içerisinde yaklaşık bir milyar adet Reels videosu izlendi. Sadece beş saniyede. İnandırıcı gelmiyor değil mi? Mutlaka bittikten sonra bir daha bakın lütfen. İnternetlerinize girin. Mutlaka bir bakın ne olur. İkincisi, sadece bu beş saniye içerisinde yaklaşık on insan vefat etti dünya üzerinde. İşin daha da ilginç tarafı, bu beş saniyeler devam edecek şu anda. Ben konuşmayı on beş dakikada sürdürsem, yirmi dakikada sürdürsem, yirmi dakikanın sonuna kadar dünyadaki bütün olaylar hiç durmadan devam edecek. Hani böyle güzel bir TEDx konuşmasında değişen dünyanın özü sloganı yola çıkmışız. Ve dedim ki acaba ne anlatsam orada? Hani böyle karşınıza çıkıp çok bilmişlik taslayarak öyle bir konuşma yapayım ki benim sayemde şunu öğrensinler falan diye bir iddiam yok. Öyle bir iddiayla gelmedim. Ama şöyle bir paylaşım için geldim. Bildiklerimi, yıllardır öğrencilerime öğrettiklerimi ya da öğrencilerimden öğrendiklerimi gençlere anlatabilirim. Onlara sunabilirim. Hiç olmazsa gelecek yirmi yılda, gelecek kırk yılda evet ya galiba bunlar yaşanabilir. Biz de kendimizi ona göre ayarlayalım dedirtebilirsem ne mutlu bana. Şöyle bir girişle başlayalım hadi o zaman gelin. Aynı sizler gibi evet, üniversite sınav dönemlerine yaklaştık. Üniversite sınavını kazandım. Gittim üniversiteyi okurken yaşadığım en ilginç olaylardan bir tanesini paylaşacağım ki bendeki büyük dönüm noktalarından bir tanesidir. Değişimle alakalı herhalde yaşadığım en ciddi noktalardan bir tanesi. O zamanlar çok fanatik Beşiktaşlıyım ama nasıl fanatik böyle? Deplasmanlara falan gidiyorum. Yani benim gibi bir adamla öyle bir canlandırın ne olur. Deplasmana gidiyorsunuz, formalar, işte şapkalar, atkılar, böyle o hani sloganlar falan. Ben, ben kendime çok böyle uyduramıyordum ama demek ki bir zamanlar öyleymişim. Neyse, o akşam da hiç unutmuyorum. Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin bir maçı var. Evde arkadaşlar hazır, bekliyorlar. Çaylar, kahveler, her şey hazırlandı. Akşam maça gideceğiz. Dediler ki Gökhan acele et, sen de çabuk gel. Tamam dedim ben de. Bir arkadaşımı evine bırakacağım. Dönüşte de hızlı bir şekilde basıp gideceğim. Giderken böyle bir alt geçidin altında böyle çok böyle şey bir yerde bir tane genç var. Tartıcı bir tane çocuk. O klasik soruyu sordu bana. Dedi ki abi dedi tartılır mısın dedi. Ben de yok dedim. Hani biraz acelem var ya böyle. Aklımın zaten yüzde ellisi eve bırakacağım arkadaş da, yüzde ellisi maçta. Böyle bir zihin düşünün. E çocuğa tabii haliyle böyle dedim ki ya çok da kusura bakma ama ben gidiyorum. Bastım gittim.
Dönüşte aynı yerden geçmek zorundayım. Ama şöyle bir hissiyat da var. Biraz duygusal da bir yapım var. Tanıyanlar varsa bilirler az çok. Böyle mizacım tarafında bir duygusallık var. Çocuk bu sefer sol tarafıma düşüyor. Ben de hani giderken dedim ki Gökhan dedim çocukla göz göze gelme. Devam et. Çünkü göz göze gelirsen az çok yapını biliyorsun. Takılır kalırsın orada, bu sefer maça yetişemezsin. Bak ne kadar kötü bir düşünce kendi dünyamda. Neyse giderken çocuğu bu sefer sol tarafta önce bakmadım, itiraf edeyim. Biraz ilerledim şöyle. Sonra geriye doğru şöyle çaktırmadan baktım. Orada çocuk, yanında bir tane adam, bir tane kadın var. Onlar böyle gülüyor, gayet rahatlar. Çocuk baya baya ağlıyor. Allah Allah, ben gidemedim. Dedim Gökhan, baktım şöyle vakit de var. Bir beş dakika çocukla muhabbete sonra yetişirsin. Nasıl olsa Beşiktaş bensiz maça başlayamaz belki ama belki bu seferlik bekleyebilirler beni falan. Hani böyle kendi içimde güya o kadar fanatiyim ya. Neyse çocuğun yanına gittim. Abim dedim ya ne oldu falan filan, böyle tartılacağım. Çocuk bir şeyler anlatıyor ama hani böyle ağlarken çok tatlı olan çocuklar vardır ya böyle. Allah'ım nasıl tatlı böyle ağlıyor ama böyle anlattıklarının çoğunu da inanın dinleyemiyorum. Burada acı bir itirafta bulunacağım. Hatta bu konuşmanın ilerleyen dakikalarında bir itirafta daha bulunacağım. Şu an bu salonda olsanız da ya da bu videoyu izliyor olsanız da arka planda artık yüzde yüz karşımızdaki insanları dinleyemiyoruz, kabul edelim. Zihinlerimiz artık ciddi oranda virüslü. Bu virüs nereden geldi, nasıl geldi? Biraz anlatacağım. Konuşmaya dönelim yeniden. Oradayız. Konuşmayı yaptım. Dedim ki de ben tartılayım dedim. İşte çocuk anlatıyor bir şeyler ama en son çıktım tartıya. Dedim işte baktım kilom her zamanki gibi fitim. Tamam dedim, problem yok. Dedim kaç lira? Abi dedi elli kuruş. Dedim elli kuruş da bir şey yok ki. elli kuruş para yok. Çocuğu böyle motive ettik falan filan ama elli kuruş da vermen lazım değil mi? Hani şey de diyemezsin ki abim boş ver kapıya takma ben gidiyorum falan diyemezsin değil mi? Neyse elli kuruş yok ya. Allah dedim biz bittik. En son bir ihtimal var ama kafamda. Hani böyle bazen giyilmeyen kışlık montlarınızdan para falan çıkar ya, işte yaşadınız mı onu? Ben yaşadınız mı hocam? İnanılmaz bir şey değil mi? Yani ben dünyanın en mutlu insanı olabilirdim öyle bir şey yaşadığımda. Ben de böyle elime öğrencilikte para geçince böyle en böyle güzellerini, gıcır derdik biz onu, böyle bunları böyle cüzdanın bir köşesine saklardım ben. Hani ileride karşıma çıksın, hmm, para da var falan gibi böyle garip bir oyun işte. Az para olunca biraz öyle oluyormuş demek ki. Neyse dedim ki orada varsa tamam bu işi çözeriz. Elime bir attım, Allah'ım dedim ne olur. Bir baktım yirmi T L. Oo dedim tamam. Büyük para o dönemler için. Şimdi değil. yirmi T L'ye çıkardım. Dedim ki buradan al. Bendeki havaya bak yalnız. Buradan al. Çocuk parayı gördü. Cevap olarak dedi ki abi dedi üstünü veremem demiş. Ben üstünü vermem anladım. Benim cevap da şu oldu. Dedim mecbur vereceksin. Nereye vermiyorum? Bende para yok. Dedim üstünü ver. Abi dedi o kadar para çıkmaz dedi. Aa, ben bir durdum var ya. Benim o yüzde elli virüslü zihin bir anda bir durdu orada. Ve içimden şunu sorguluyorum. Karşısında ben, üniversitesini kazanmış, gayet havalı. O hafta, o gün işte Beşiktaş maçını izlemeye gidecek. Hatta o günlerden çok üzüldüğüm şey Beşiktaş'ın o yılki o büyük mükemmel formasını hala satın alamadığım için üzgünüm vesaire vesaire. Ve karşımda bir çocuk var, onun paranın üstünü veremem dedi. Ben hafif inanmadım, hafif meraklıyım. Dedim ki ne kadar para üstü varsa hepsini ver. Al bu yirmiyi.
Çocuk biraz da tırstı herhalde. Bütün parayı bana veriyor şimdi. Bütün bozuk paraları yemin ederim size teker teker verdi. Ben ceplere dolduruyorum tabii sağlı sollu. Hani o sırada polis falan görse var ya hani beni de alabilir böyle. Sen ne yapıyorsun, sen mi çalışıyorsun falan diye Allah korusun. Bütün parayı aldım ama aklıma tek bir soru var. Sen dedim madem bu yirmi lira üzerini veremiyorsun, veremeyecek kadar para kazanamıyorsun. Niye buradasın ki? Ya ne kadar gayet saçma bir soru, farkında mısınız? Sordum ama o dönemki cahilliğim. Sordum bu soruyu. Cevap geldi. Abi dedi, bir anlatmaya başladı. Ben nasıl dinliyorum ama? Dedim ki var ya çocuğun bana öğrettiğine bak. Güya ben üniversiteliyim. Güya yaşım ona göre belki iki katı. Birçok şey güya çok çok önde. Karşımdaki genç bana aslında birçok şeyin tanımını yapıyor. Ben o çocuktan bir şeyleri dinledim. O gün itibariyle dedim ki ben artık futbolla alakalı bütün ilişkimi kesiyorum. İzleme konusunda. Beşiktaş'ın bunda bir suçu yok. Yanlış anlaşılmasın, Beşiktaşlar kızmasınlar. Ama o gün itibariyle dedim ki artık futbol maçları falan benim için bitmiştir. Aslında orada kendimle verdiğim ilk savaşın sonucu eve döndüğümde benim inanın duvarları görmeniz lazım. Formalar, o atkılar, o kaşkollar, birçok birçok şey hepsini o gün teker teker indirdiğimi hatırlıyorum. O gün şunu fark etmiştim ben aslında. Gökhan dedim, karşında bir adam var, bir genç var ya da bir çocuk var, hiç fark etmez. Ama hayatını adadığı bir şeyler var. İyi ya da kötü, doğru ya da yanlış, az ya da çok hiç fark etmez. Ama bir şeylere adamış. Bir hayal, bir hedef, bir başarı tanımı oluşturmuş. Karşında böyle bir genç var. Şimdi kendime baktım o gün. Dedim ki Gökhan, acaba senin hayatını bu kadar adayabildiğin, bu kadar mücadele edebildiğin bir şeyin var mı? Hatta daha ağır bir soru. Sen acaba hangi yolda ne tarafa doğru gidiyorsun? O günlerde kafamı meşgul etmeye başladı bu. Ve sonra bunu sorguladım. Daha o zaman üniversite ikinci sınıftayım. Ve sorgulaya sorgulaya bugünlere kadar kendi çapımda hayattan birçok şey öğrendiğimi düşünüyorum. Bu arada o bozuk paralar nerede biliyor musunuz? Yıllar sonra aslında şirketimi kurarken de şu anda hala ofisimde ne zaman böyle dara düşsem, böyle kendimce biraz böyle moralim bozulduğu anlarda o hala benim masamın üzerinde duruyor. Niye? Onu bazen açıyorum böyle, içindeki dokuz lira yetmiş beş kuruşu sayıyorum. dokuz lira yetmiş beş kuruş para çıktı içinden. Dedim ki koca günün özeti buysa öyle bir dönemde evet o para için çalışan bir genç varsa karşımda ben o zaman nasıl olur da bu kadar rahat, bu kadar konforlu takılabilirim diye orada sorguladığımı hatırlıyorum. Sonra o zaman şunu fark ettim. Evet hocam bunu bize anlattın ya, hani biz bundan ne sonuç çıkarmalıyız? İlk başta beş saniye örneğini verdin. Dünyada bu kadar evet reel satıldı. Evet bu kadar vefat oldu. Evet insanlar para kazanmaya çalışıyor vesaire vesaire. Benim gözlemlediğim dört tane şey var. Hatta ben kendi evlatlarımı da çok büyük ihtimalle bu çizgide yetiştirmeye gayret edeceğim. Ha, büyüdüklerinde beni ne kadar dinlerler onu bilmiyorum ama ben bunun için gayret edeceğim. Dört tane şey görüyorum ben. Gerek yaptığım işle alakalı olduğu için, gerek de kendimle alakalı hayatta tecrübe ettiğim için. Birinci sıraya kabiliyet ya da keşfi koyuyorum. Baş harfleri aslında KOMİ diye kodladım. Biliyorsunuz artık Y K S çalışan gençlerde bu şifrelemeler, kodlamalar bayağı bir tutar. O KOMİ baş harflerinden birinci sıraya ben K harfinden keşifi koydum. Peki keşif ne?
Çok net bir şekilde bir soru soracağım size birazdan. Diyeceğim ki acaba son izlediğiniz ya da sosyal medyada son kaydettiğiniz videolardan kaçını hatırlıyorsunuz? Mesela o videolarda kaydetme butonu biliyorsunuz aktif şu anda. Kaydediyoruz ve kaydetmeye devam ediyoruz. Ve devam ettikçe şuna inandık. Bunlar benim galiba ilgi alanlarım ve ben bunları bir ara izleyeceğim. Peki hangi ara? Bunun cevabı yok. Keşfetme sloganı biliyorsunuz şöyle ortaya çıktı son yıllarda. Bütün sosyal medya hesapları keşfeti çok güzel şekilde kullandılar. Çok da havalı. Peki soru, insanın kendi özündeki bir şeyleri keşfetmesi nasıl olacak? Burada büyük bir soru işareti yok mu Allah aşkına? Ben mesela şuna bakıyorum, kendi çocuklarıma da bakıyorum. Diyorum ki acaba ben bu gençleri, bu çocukları keşfederken onlara nasıl bir yol çizeceğim, nasıl bir şey göstereceğim? Kendime baktığımda yıllar öncesinde şu sahneye ben defalarca kez çıktığımı hatırlıyorum. Ama o zaman siz yoktunuz. Tek bir fark vardı. Ben evdeydim ve duvarlara konuşuyordum. Ama şimdi buradayım, size karşı konuşuyorum. Tek bir şey değişti sadece. Aslında karşımdakiler değişti. Arka planda keşifte şunu anlıyorsunuz. Konuşmak, anlatmak, bu eylemi gerçekleştirmek çok büyük bir mutluluk. Acayip bir şey geliyor bana. Evet diyorum, o zaman bu keşif sağlandıysa bunun devamında getirmem lazım. Tercih dönemi bir tane öğrencim var, hiç unutmuyorum. Çok iyi bir eşit ağırlıkçı. Bütün süreci de Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birkaç tanesi olan Vakıf Üniversitesi'ne kafayı takmış. Hocam dedi, ben dedi bu ilk binlere, ilk beş binlere girersem ben dedi kafaya buraya takıyorum. Dünyanın en iyi işletmecisi mi, girişimcisi mi? Ben bunlardan olurum hocam, merak etmeyin dedi. Ama altyapı da sağlam. Bana o güne kadar yaptığı projeleri, yaptığı tasarımları hepsini gösterdi. Yıl boyunca, sınav hazırlandığım süre boyunca sınav sonuçları açıklandı. beş bin gibi bir sıralama geldi. Dedi ki hocam dedi ya, ben dedi hukuka kayabilirim. Dedim sakın, sakın bunu yapma. Vallahi çok biz kavga ederim seninle. Hocam dedi bu kötü bir şey mi? Hukukçuya ihtiyaç yok mu memlekette? Var da sana ihtiyaç yok. Sen bugüne kadar bunun için mi geldin? Hayır. Peki gerçekten isteyerek mi gideceksin herhangi bir hukuk fakültesine? Hayır. Dedim sakın gitme. Gel biz bu beş binle yapabileceğimiz bütün ihtimalleri gözden geçirelim. Bütün üniversiteleri araştıralım ama ben seni iktisata ya da işletmeye bir tanesine göndermek istiyorum. İstanbul'da okumak istiyorsun ve bütün üniversite gerekirse beraber araştıralım. Araştırdık. Gitti. Nereye? Yok, hukuka değil. Niye göndermedim biliyor musunuz? Aslında keşifle alakalı bence ülkede şöyle büyük bir problem yaşıyoruz. Bilmiyorum gençler kendi arasında konuşurken bunu yaşıyor mu? yüz kişiyle şöyle oturup konuşalım. Bu salonda yüz kişi olsun. A kişisine soralım. Diyelim ki senin en büyük lezzet aldığın, böyle içinde bulunmaktan dolayı çok mutlu olduğun ya da olacağın bir meslek, bir kabiliyet ne olabilir? Soralım bu gence, anlatsın bize. Ve böyle dinleyelim onu şaşkınlıklar içinde, vay be diyelim. Ama yıllar sonra yaptığı tercihe bir bakalım acaba orada mı olacak? İşin garip tarafı başka bir gence gidelim. O gence de soralım. O da öyle şeyler anlatsın ki bulunduğu yerde orası değil.
İşin çok komik tarafı ne biliyor musunuz? Oradaki gençle oradaki genç yer değiştirse iş çözülecek. Yani bu genç bu gencin yerini almış, haberi yok. Tercih dönemlerinde ortalık çok feci karışıyor. Çünkü herkes böyle kafasına göre tercihler yapabiliyor. Birçok yerden bir şeyler duyuyor. Garanti meslekler, garanti para falan derken herkes birbirinin yerini almış. Gidin ne olur bir bakın şöyle büyük şehirlerdeki, ben İstanbul'da yaşıyorum, sizler Ankara'dasınız mesela şu anda trafikteki sabah insanların işe giderken mutsuzluklarına ne olur bir bakın. Hani insan mutsuz olabilir mi? Tabii ki olur. Başka dertleri vardır. Başka şey, onlar başka bir konu. Ama iş konusunda nasıl bu durumdayız? Ben o yüzden birinci sıraya keşfi koydum. Sanki buna biraz zaman ayırmak zorundayız gibi geliyor bana. İkinci sıraya odaklanmayı koydum. Hocam ben kendimi keşfettiğimi düşünüyorum artık diyen bir genç birinci adım bence atıyor ki ben etrafımda hep bunu gözlemliyorum. Ama ikinci başlığa geldiğimizde odaklanmayı nasıl başaracağız? Soru bu. Büyük bir krizle karşı karşıyayız. Çok büyük bir krizle. Yapılan bazı bilimsel çalışmalar bize diyor ki son yirmi yıl içerisinde dünyadaki insanlık için, sadece Türkiye düşünmeyin ne olur. Dünyadaki insanlık için şu anki odaklanma gücünün yüzde elli oranında azaldığına dair bazı çalışmalar dahi söyleniyor. Yüzde elli. Bu ne demek biliyor musunuz? Şöyle bir hayal kuralım mı? Hani böyle örnekler verince tam oturmuyor. Diyelim banka hesabınızda yüz bin T L para var. Hocam, ya, hah, buradan anlat. Şimdi biz bunu daha iyi. yüz bin T L iyi para, güzel para, dursun orada. Bir anda bir mesaj geliyor, elli bin T L yok artık. Alındı. Ne yaparsınız? Yani hiçbiriniz şey demez değil mi hocam? Şu seminer bitsin ondan sonra bir bakayım falan. Yok, ben <laughs> sanmıyorum hocam. Bir iki dakika müsaade edin. Bir arayayım şu bankayı, ne oldu? Bir şey var, bir kargaşa var. O elli bin T L'nin peşine düştüğümüz gibi bizim şu odaklanma işinin peşine düşmek zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Neden? Dedim ya virüslü zihinler. O virüsten kastım şu, az önce verdiğim o Reels ya da TikTok ya da Shorts'ların izlenmeleriyle alakalı. Şu an zihnimizde çalan şarkıların karma playlistinin farkında mısınız? Her telden şarkı dinliyoruz. Her telden video artık izleyebiliyoruz. Hiç tanımadığımız, belki yan yana gelsek asla oturup muhabbet edemeyeceğimiz insanların videolarında şu an bir ömür gidiyor ve bu bizim odaklanmamızı yerle bir etmiş durumda. Geçenlerde okuduğum bir şey söyleyeyim. Evet, internet çok büyük nimetlerle karşımıza çıkıyor, mükemmel ve bunu kullanmak zorundayız ki yapay zekayı da bu yüzden çok çok seviyoruz belki. Başka bir taraftan ama bir acı gerçek. Okuyunca benim çok ağrıma gitti. Dedim ki bunu gençlerle paylaşmam lazım. Bütün kullanılan sosyal medya platformları ücretsiz değil mi? Şu an kullanabiliyoruz hepsini. Premium hesapları var ama hepsinin normal halini kullanabiliyoruz. Doğru mu? Tamam, cepte. Ama bir gariplik var. Bütün bu platformların üreticileri, yani girişimcileri şu an dünyanın en zengin insanları. Bu da bu dursun. İyi de burada bir tezatlık doğdu şimdi. Bu kadar ücretsiz olan bir şey nasıl bu kadar zenginleri doğurdu arka planda? İşte kitabın o kısmında okuduğum o cümle vallahi benim çok ağrıma gitti. Diyordu ki, internette özellikle sosyal medyada hiçbir şey ücretsiz değildir.
Hepsinin ücretini sizin yerinize, yani bizim yerimize şirketler öder. Ve karşılığında ihtiyacınız olmasa bile sizlerden yeni ürünler almanızı ister. Sürekli reklamlar çıkararak devam, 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 devam ve yeni şeyler tüketmemizi isterler. Ben burada okudum, hakikaten çok üzüldüm. Dedim ki ya benim de evet arkadan gelen diyorum ki evlatlarım var, öğrencilerim var. Düşünüyorum ve acaba diyorum ihtiyaç dışı bütün tükettiklerimiz bizim hem odaklanmamızı alacak hem de arka planda tüketerek paramızı alacak. Zaman artık saymıyorum bile çünkü birçok genç artık şu cevap veriyor. Hocam diyor zaman benim değil mi diyor, ne yapacaksınız diyor. Ben diyor tüketmeyi seviyorum böyle diyor. Haklı olabilir mi? Olabilir. Ama geri getiremeyeceğimiz odaklanmayı ne yapacağız? Bir seminerde bir genç vardı. O kadar tatlı, şöyle sağ köşede bir yerde bana göre sağda o kadar güzel uyudu ki seminer boyunca. Allah'ım ne kadar güzel uyuyor çocuk. Dedim ki dur ama hiç ben kızmam öyle şeylere. Hatta uyumak isteyenler uyuyabilirler, problem değil. Ama çocuk çok tatlı uyuyor. En son dayanamadım. kırk beşinci dakikaya falan geldik böyle. Dedim ki sahneye gelir misin? Geldi. Çok da samimi bir genç. İstanbul'da bu seminer. Dedim ki sana bir şey soracağım dedim. Çok güzel uyudun. Ama dedim bir şey merak ettim. Sen dedim hani son zamanlarda böyle odaklanma konusunda zorluklar yaşıyor musun falan. Hocam hem de nasıl dedi. Peki dedim ne çok seversin mesela? Futbolu çok seviyorum hocam dedi. O zaman bir soru, soru soracağım dedim. Bir futbol maçını baştan sona oturup izleyebiliyor musun? doksan dakika. Yok hocam dedi, elimde telefon var sürekli dedi. doksan dakika maç izlerken bile hala story atma, hala tweet atma, hala orada bile başka şeylerle uğraşmaya devam ediyorum dedi. Bakın sadece keyif aldığımız bir örnekte bile dağılan bir odaklanmayı düşünün ne olur. Kaldı ki biz bunları mesleklere doğru getir-, götürmek istiyoruz ve meslekte mükemmel bir odaklanma istiyoruz. İkinci başlığa ne olur dikkat edin, odaklanmayla alakalı sahada çok güzel kitaplar var. Çok güzel videolar var diyemiyorum eskisi kadar. Çünkü sadece odaklanmayı öğreneyim diye girdiğimiz videoda bile odaklanamadan çıkıp hocam yine işe yaramadı ya falan deyip oturup yeniden dertlenebiliyoruz. O zaman ben diyorum kitaplara mı dönsek acaba? Bu kitaplar arayı biraz açtık, farkında mısınız? Ben üniversiteli gençlerle görüşüyorum. İstanbul'da çok güzel fakültelerde mükemmel sıralama yapan gençlerle inanın kitap okuma mı yapsak acaba falan dediğimde birçoğu artık geri geri kaçıyorlar burada. Diyorum ya eyvah burada bir tehlike var. Amacım şu değil, kitap okumazsak şunları kaybederiz falan gibi çok büyük ahkam kesmem size. Ama bir şeyleri kaybedeceğimiz kesin. İkinci başlık dedim ki o zaman bir keşif de iki odaklanma. Bir şeyi de burada vurgulamam lazım ama bence eve gidince bunu da bir düşünün ne olur. Hani dedik ya keşfetme, sosyal hesaplarımızdaki keşif alanları. Hepimizin şu an keşfetine bir girsek iki dakika. Bir baksak şöyle bir. Acaba orada gerçekten ilgi alanlarımız mı var yoksa zaaflarımız mı var? Bence bunu bir gözden geçirmekte fayda var. Yapılan çalışmalar biraz daha zaaflara doğru bizi itiyor. Büyük ihtimal bu zaaflar içinde kaybolan kısmı kolay kolay fark edemeyeceğiz. Çünkü üçüncü başlık K ile başladık ya hani komi dedik baş harflerine. Evet K keşif dedik, O odaklan, M harfinde mücadele var.
Çok iyi şekilde keşfimi yaptım hocam. Herhalde bunu artık tamamım ben. Öğretmenlerime de danıştım, hocama da danıştım. Güvendiğim isimlerle de görüştüm hocam. Ben bunun peşinden gideceğim. Odaklanma konusunda kütüphanem, ders çalışma metodum, tekniklerim bunlar da hocam doğru. Şimdi geldik mücadeleye. Mücadele olmayınca ne oluyor? Dünyanın en iyi keşfinde yapsak, daha biliyorsunuz geçenlerde İstanbul'da yaşanan bir tane deprem hepimizi korkuttu. Ben de dahil. İster istemez hayatla alakalı bir anda her şeyi sorgulattırıyor bize. Daha ben birkaç hafta önce evet sabahında bambaşka bir seminere gitmeyi düşünürken bir anda evime döndüm. Ama bakın bu seminer için yine buradayım. Mücadele devam ediyor. Gecenin üçünde uyanmayı herhalde kimse istemez. Ama gecenin üçünde daha geçtiğimiz hafta yeni bir evladım olacağı için dedik baba olmakla alakalı uyanabiliyorsunuz. Ve saatlerce uykusuz kalabiliyorsunuz sonrasında. Ve ama sabahında aynı şekilde mücadeleye devam ediyorsunuz. Sizin kuşaktan ben birçok konuda çok memnunum. Ama mücadele konusunda biraz soru işaretlerim var. Bu konuda birazcık anne babalara da kızıyorum ama. Size orada tek taraflı kızanlardan değilim. Hani bazen şey oluyor ya böyle bu gençler diye başlayıp laflar biraz size eleştiriler falan bombardıman haline gelebiliyor. Ben burada biraz daha anne babalara da kızdığım oluyor. Niye? Mücadele tarafında dikkat ederseniz evet birçok seçenek bizim önümüze konuldu. Hepsi var önümüzde. İmkanlar dahilinde çok şey var. Ama biz bunları mücadele ederek alamadığımızda önümüze gelen hazır gelmesini beklediğimizde kendi özgüvenlerimizi geliştiremiyoruz. Geçenlerde çok güzel bir arkadaşımdan duyduğum bir cümle vardı. Diyor ki anne babalar için, evet diyor çocuklarınızın birçok ihtiyacını siz karşılayabilirsiniz. Ve bu sizin özgüveninizi geliştirir anne baba olarak. Ama diyor çocukların özgüvenini yok edebilirsiniz. Dikkat edin buna. Ben yerinizde olsam kendinizin gerçekten başarabileceği noktalarda anne babalarınıza dahil, tabii ki o kavga gürültüyle değil, doğru yolu, güzel bir iletişimde ya bu işi bana bırak demenizi tavsiye ederim. Bunu söylediğiniz an evet az çok tepki alabilirsiniz. Az çok ya <laughs> sen mi halledeceksin falan diyebilirler. Olabilir arada. Hiç takılmayın ne olur ama bir şekilde bizim o mücadeleyi göstermeye ihtiyacımız var. Ve son kısma doğru geliyorum. Belki de konuşmanın en önemli yeridir diye düşünüyorum. Şu an dünya üzerinde bütün gelişmelere baktığımızda teknoloji artık durdurulamaz bir şekilde hızla ilerliyor. Bundan yaklaşık on beş yirmi yıl kadar önce ben üniversite okuduğum yıllarda sosyal medyanın S harfi sadece konuşulurken bugün artık bütün detaylarla karşımızda ve bize vakit sağlayacak birçok artık teknoloji, dikkat edin bizim vaktimizi alacak şekilde lehimize çalışmaya başladı, pardon aleyhimize çalışmaya başladı. Ve bütün bunlar olurken hangisi faydalı, hangisi faydasız bunu ayırt edemez olduk. Ve dünyanın gittiği noktaya bakarken az önce bindiğiniz taksicinin anlattıklarından tutun, Bu akşam yolda giderken bir yerde dinleyeceğiniz başka bir isme kadar ya da böyle dünya ile alakalı birkaç tane video izlediğinizde olayın karamsarlık boyutuna kadar bakın. Ben İ harfine insanlığı koymak zorundayım. İnsanlıktan kastım ne? Sevginin, merhametin artık böyle resmen zorla bulunduğu bir çağda yaşıyoruz. Ve sizin kuşak böyle bir çağın içerisinde dünyada hiç görülmeyecek kadar şiddeti, dünyada hiç görülmeyecek kadar maalesef kötü olayları her gün cep telefonunda defalarca kez görüyor. Hatta ve hatta bildirimleriniz açıksa geçmiş olsun, her saniye odaklanmanız berbat bir hale geliyor. Halbuki ben şurada oturup bir saat çalışacaktım. Az önce gelen bir tane bildirim benim o bir saatimi aldı. Ve bu her gün devam ediyor. Her gün devam ediyor. Ben yerinizde olsam ki olmayı çok çok isterim. Ama yerinizde değilsem de şu mesajı vermeyi çok isterim. Ne olur gelecekle alakalı kurduğunuz bütün hayaller, bütün hedefler, evet çok çok ısrarcı olun ama şu soruyu da sorun. Evet, ben buna ulaştığımda ya da bunun peşinden gittiğimde insanlığa ne sunacağım? İnsanlığa hangi faydam dokunacak? Zıttı yönünden konuşalım mı? Evet, ben bunu yaptığımda bir masumun gözyaşlarına sebep olacaksam, bir masumun hakikaten kendini kahretmesine sebep olacaksam ben bu hedefin peşinden gitmek istemiyorum. O insanlık olayını arka planda çalıştıran bir mekanizma ilk üç tarafı da gayet güzel başarırsa ben inanıyorum herhalde değişen dünyanın özüne çok güzel bir şekilde ayak uydurmuş olur ve geleceği de bembeyaz bir şekilde devam eder diye inanıyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Ankara Fen Lisesi. Teşekkürler. Teşekkür ederim.